Yine akşam ayazı, tütün kokulu soğuk duvarlar, gözlerim katran karası, acı gözyaşı ve hüzün. Geceden karanlık omuz omuza. Duygular ve sisler şaşmış pusula. Hangi yöne baksam, hangi yöne kaçsam, yer yerinden oynamış, her yer toz, her yer duman. Matemliydi zaman, matemliydi zaman. Beklemek yordu geceleri günleri. Beklemek yordu mevsimleri. Beklemek soldurdu gülleri çiçekleri. Başım dumanlı. Ne yandığım ne üşüdüğüm belli. Beklemek yordu uykusuz vakitleri. Toz duman içinde bir nefes arıyorum, bir ses. Ah o odalar, odalar ki açık kapılar ardında hangi acıyı saklar? Bırakın üşüyeyim, soğuk vursun yüzüme, enkazlar örtülsün üstüme, rüzgarlar değsin yüreğime, vursunlar, kırsınlar, incitsinler, hançerlensin sineme, hançerler insin sineme. Kime dertleneyim, kime dinleneyim? Sükutun narası sarmış dört bir yanı. Bir nefes, bir ses üzerimde. Karanlığın ayazı.
Uzaktan baktığım mutluluklar, şimdi hayal. Yüreğimde yıkıntılar, enkazlar, nice canlar, nice hatıralar. Bir yanım eksik, mazide canlanacak demlenmiş anılar. Gün batımı saatler, üzerimde karanlık bir ayaz. Pusulam şaşmış, hangi yöne baksam, hangi yöne kazsam, sanki yer yerinden yarılmış. Beklemek yordu günleri geceleri, beklemek yordu mevsimleri, beklemek yordu beni. Gönül bağımda soldurdu gülen çiçekleri. Otursam diyorum, otursam, dertleri, kederleri, hüzünleri sil baştan yazsam. Bir nefes, bir ses, yaşam sonsuzluğu, omuz omuza, soğuk ve ayaz. Her yer karanlık, sesimi duyan var mı? Sesimi duyan var mı?